Şunu unutmayın, şüphesiz ki Türk gençliği bir gün Vey Irmağı'nda yarım kalan düşleri canlandıracak, kutsal Ötüken ormanlarındaki anıları, Tanrı Dağı'ndaki sevdaları kıyamete dek yaşatacaktır. Büyük Atatürk'ün, atamızın da dediği gibi, Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Vey Irmağı'ndan Tanrı Dağı'na yürüyüş. Kürşat ve ülküdaşları atlarını dolu dizgin Vey Irmağı'na doğru sürüyorlardı. Yüzlerce Çinli asker de peşlerinden geliyordu. Dokuz atlı Türk dokuz yüz Çinli'ye karşıydı. Dokuz atlı Türk'ün karşısında dokuz yüz Çinli savaş düzeni almışlardı. General Sumukai öne çık, yiğitçe vuruşalım. Ben kazanırsam ülküdaşlarım ve ben buradan gideriz. Sen kazanırsan bizi esir alırsın. Siganfu'ya götürürsünüz. İstediğiniz cezayı verirsiniz.